Sayın Barut.
Sayın Başkan, tek adam rejimi ülkemizde adalet sistemimizi de adeta felç etti. Yargı emekçilerinin çalışma hayatı da kabusa döndü. Artan iş yükü, mobbing, keyfi soruşturmalar ve mesai kavramı gözetmeksizin çalışmaya zorlanan yargı emekçileri zorda. Enflasyon canavarı ve bitmeyen zamlar maaşları kuşa çevirdi. Ayrımsız tüm yargı emekçilerinin insanca yaşayacakları bir ücret almaları sağlanmalıdır. Ekonomik kayıpları giderilmeli, özlük hakları iyileştirilmelidir. Adliyelerde ayrımsız herkese mesai ücreti ödenmeli, ücret farklılıkları kaldırılmalı ve adaletsizlik önlenmelidir. Ulaşım ücretleri her ilde verilmeli, yeterli personel istihdamı yapılmalıdır. Görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavlarıyla kurum içinden atamalara devam edilmelidir. Mülakat değil, liyakat esas alınmalıdır. Yargı hizmetleri sınıfı oluşturulmalı, kadro, ünvanlar yeniden tanımlanmalıdır. Cinsiyetçi iş bölümü yapılmamalıdır. Zorluk içerisinde görev yapan emek